Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde hırsız, girdiği garajda bisikleti çalmadan önce evin köpeği ile sevgi dolu anlar yaşadı.
Talk later. Bye bye.
San Diego Polis Teşkilatı'nın paylaştığı video.
Yeah, I don't want to do that.
Yetkililer, olayın on beş Temmuz'da meydana geldiğini bildirdi.
Alright.
Adam garaja girip bisikleti alıyor ve dışarı çıkarken Golden Retriever cinsi köpek garaja geliyor ve adamı takip ederek dışarı çıkıyor.
Alright. Because you're so cool, come here. Because you're the coolest dog I've ever known. I love you too. You're, you're a sweetheart.
Adam hemen geri gelip bisikleti park ediyor ve köpekle oynamaya başlıyor.
I want you to come over. Where's your dad? Where's your dad? You might not leave your garage open.
Köpeğe sen gördüğüm en havalı köpeksin.
Fuck.
Baban nerede, garajı açık bıraktığını biliyor mu?
Dad! Where are you?
Baban garajın kapısını açık bırakmamalı. Seni seviyorum dostum, evinde nasıl bu kadar çok şey var, diyor.
<laughs> I love you too. <laughs>
Daha sonra ise buna ihtiyacım var deyip bisikleti alıp gidiyor.
I love you too, buddy guy. You got too much shit in here. How do you have so much shit in your house? How do you have all this stuff? Dude. You might be the coolest dog ever. Where's your dad? I know. I know. I know. I'm bringing this back. I know. Come on.